Ne var orada? Birer beş yıldır yaşıyor. Birer beş yıldır yaşıyor. benim, benim ya. Ben Be Be ben, bu geyiğine güne bakma. Nasıl Ben başını beklemiyordum. Ne var ya nasıl Ne Nasıl derler? Her dağ canavarında ödeye asılı Benim her dağ yer...

I'm just to 기죽고라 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 내가 쓰는 기죽고라 내가 아 헨리 나네 아들 마아오면 와라 마리 내가 지금 나고 있어 고 말해줘 고 Haa, ah, doğru mu? Açık. Ah, Açık. Ah, Haa, tanıdım tanıdım. Ağzını bir de aşağıya koymamışsın. Bu karnımın diyor be, <laughs> ah, ne kadar ah, ah, iyi Az katlanıp dön çoğundu. Ben yani <yine>. tanımadık şey yapmazdım yani. Umut'tan mı? Ne Bak benim umut duyuyordum. Ne mi? Açık aldım Buldu da akıl etmiyor. Bağışlatayım mi lokan

посуи Mengo tomu yesaye gelin. gelin ya. Hoca geldi. Hayır. Yerdesin. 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 Hayalın ağabeyi bir mağar aradıydın o bir yağdayları Ay malın yağdayı gelir su arayırdı. Алло, боло, малары немесе, а? El ka bonjon. Bon, gene Men şong çünle keb gölüm tizel bütün doğrucak. Men başlan diyecek bolwot görmez. O, de, yemmançtı. Şey. O, bütün güldü de. Başıladım, başladım. Başıladım, başladım, başladım. O, bu yemmançtı. Başıladı. Üyük ak yine bolmaz o. Yo yo Onun karnı bir hali birden ul kararı gelmeden Kıyınla. bir de ne bi yekecek ilimiz olandan bıdaatlar kaçan gürttür. giyirim, çıkım, çakalar, yetişen hem bildir Ondan sonra bu ilimiz de karnır. Hem öğrenim, min durup gördüm. Bir ilki gelene bir gül <laughs> geliverin diye bir ilim. Bir ilim. Bir ilim. Bir ilim. Bir ilim. Bir ilim. Bir

yenge, kovne değil. O unzu hayvanların adına iturunda gelir. Ben baran yerim yol var kaplan mı? Böyle. Beğerden vardık. O bir kovunlara yatır. Şey kovda. O canı börtte var da mumlu yüklük yalı vallahi. Şeyin ne? O bu hocağın dilini taptı. Azal ikin hocağını kucak boşup, karnına işte karnına sapma da sapma, ağırı vallaha kameraya bir kadın hocağın O bu vardı bir kere o. ne? Ne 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 Karnına işte bu adam dedi. Men bilelim sapma da sapma sapma da O ve ne hocağın görüyor. İyi Menya, ten, ten, yas, Men ýaly sen azat Sen ýaly bol küçün ýadadyr düşündünmi? Düşün, düşün. A ýok, sen düşünen näden azat edi? Men berdi o ola adam ýene. Bu şäherin bir ilimli, bilimli Ikinin köprü olup kılmadı ettim ben. Köprü olup. Düşünmeyen hocam? düşünmeyen, düşünmeyen hocam? Düşün düşün mu yani, de düşünüyor Ben birinci gelip temmine gitmeyelim mi? Kodiyetinin nasıl dedi? Kodiyetinin dağı. Ay dokunan. Da, da, <laughs> <ya, babası, gülüyor> ha, hocam. O da doyuyor. Ya, bir kısa. Ben rızalıydım, topluydum. Getirdim. Hocam.

Kon karın var ya. Kon oğlum? Ye karın sana Bak. Hemen koy elini koy. sen. Nasıl? Gez seni. Dışarı met. geç. Dışarı. İyi sıktırdın nasıl zaten iyi sıktırdın. Dışarı mı? Ne? ne doğru ya. Gez gez. Gel gez beni dışarı. Gez. Ağzı da yandı. Daha doğru bile o <laughs> <laughs> Ay gözümü. Geçinirim ben gitmedim canım. Doğru doğru. Böyle yerde olmaz. mı? Ben bana yerim ağlayar Yokun yan yokun yan. Yokun yanı. Yokun yani bu Yokun yan Yokun yan ne ne Getir, getir. içeri <laughs> <Alın gülüyor> hazır <Getir verin gülüyor> değil. Getir ver. Ver ver. Otosan. Alın